Kemerlerinizi Bağlayın kanalından herkese merhabalar. Bugün Karabük Yenice'de, Yenice ormanlarında kanlıca mantarı topluyoruz. Böyle kanlıca mantarı kokusuna.
Şöyle üstünü bir temizleyeyim. Çok güzel.
Evet.
Görüntüsüne bakar mısınız?
Böyle biraz kızıl, biraz yeşil. Böyle farklı farklı bulunduğu bölgeye göre renklenmiş.
Yeşil.
Bakalım şimdi toplayalım ve geri gelelim.
Aşkım ne yapıyoruz şu an?
Mantar topluyoruz, kanlıca mantarı.
Kanlıca mantarı.
Bak, her mantarın rengi farklı oluyor. Bak göster şimdi, anlat oraya.
Evet. Şimdi bunlar genelde çam ağaçlarının dibinde oluyor. Ve şöyle açık alanlarda daha yeşilli oluyor. Eğer böyle bir şeyin altına saklanmışsa daha pürüzsüz, daha beyaz oluyor. Böyle ormanın içerisindeyiz arkadaşlar. Hava mis gibi.
Güzel, güzel bir aile, mantar, kanlıca ailesi böyle. Böyle çam ormanları, böyle farklı farklı çeşitli ormanların altındayız. Karabük Yenice ormanları. Cemile de şurada aşağıda geliyor. Çeşit çeşit mantarları inceliyor.
Çok güzel gözüküyor değil mi? Ama bunlar yenmiyor. Bunu böyle aşağı kadar uzuyor gidiyor. Ama bunlar yenmiyor. Bir de şunlar var. Bakın bunlar ben zehirliyim, ben zehirliyim diye bas bas bağırıyor. Gördünüz mü? Kırmızı. Dangerous. Bir cisim yaklaşıyor. Ormanda galiba ayı buldum. Dım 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 dım.
Ben burada güzel bir şey buldum. Ormanın içlerinde boğuşuyoruz. Şöyle güzel bir mantar yatağı. Kanlıca mantarı şuralarda da var. Şöyle bunları hepsini şimdi torbaya dolduracağız. Ağaçlarla tamamen çevrili üstümüz.
Sen çek oradasın.
Burada böyle bir büyükçe mantar cenneti var. Ama bunlar tabii kanlıca değil. Şöyle hep aralarda içi kızıl mantarı. Şöyle az önce bir tane koparmıştık. İçleri böyle kızıl kızıl. Normalde bunlar da yeniyormuş ama bizim ailemiz bunu sevmiyormuş. O yüzden almıyoruz. Ayçiçeğine özenmiş bir kanlıca. Baya böyle ufak bir tava boyutunda var ha. Evet. Mantarlarımızı topladık. Şöyle göster.
Ben de göstereceğim.
Göster hayatım. Verimli bir gün oldu. Çok, yani hava da çok güzel.
Çok.
Soğuk değil. Üstümüze böyle <laughs> askeri kamuflajlar çektik.
İçimizde tişört var. Ben bunu bilerek kapattım ki ot çöp batmasın diye.
Evet evet. Şu an
Yoksa tişörtle gezersin bu havada.
fena terliyim yani.
Evet.
Bakalım artık videomuzu sonlandırıyoruz. Umarım keyif almışsınızdır.
Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteydik.
Evet.
Neden? <laughs>
Evet. Sen söyle, bu haberimizi ver.
Çünkü biz artık üç kişiyiz.
Evet. Bu yüzden bir süredir video çekmiyorduk.
Evet.
Video paylaşamadık. Belli başlı yoğunluklarımız vardı. Belki önceden çektiğimiz videolardan da gelebilir bunun öncesinde, bir bakarız. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
O zamana kadar kendinize iyi bakınız.
O zaman mantarlarımıza size bay bay.
<laughs> Hoşçakalın.
Evet, şimdi doğada acı, ekşi elma. Bir bak bakalım tadına.
Bakacağım.
Bak, aracımız da geldi bizi almaya. Bak.
Oo. Çok güzel ama böyle muşmula gibi çok ekşi. Güzel.
Hadi bay bay.